Bak peşin peşin söyleyeyim, öyle özür dilemeye falan geldiysen.
Ben niye özür dilemeye geleyim? Asıl siz dileyin.
Sebep?
Ha, geldin mi? Biz de seni bekliyorduk.
Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Sana Çağla'yı çağır demiştim.
Ben de inisiyatif kullanıp diğer asistanı tercih ettim. Sıkıntı mı var?
İstemiyorsam gidebilirim. Benim için sorun değil Murat Bey.
Aa, buraya kadar gelmişken.
Ya sen abime bakma. Yine tadından yenmiyor bugün. Ayrıca merak etme yani. Tuval'le ben seni Murat Sarsılmaz'a karşı koruruz. Artık benim himayemdesin.
Şimdi sorun şu. Sarte'nin tekstil çizgisini baz alırsak kendimizi çok sınırlamış oluyoruz.
Ya ama şimdi diğer türlü de bu sarte konsept böyle bağımsız bir şeymiş gibi duruyor.
Ee, tekstil çizgisini konsept doğrultusunda yeniden ele alsak?
kırk yıllık pazarımızı ve kemik müşterimizi riske atarız. Olmaz.
Of ya benim devreler ısınmaya başladı. Hafiften midem de kazındı. Vallahi bir şeyler atıştıracağım isteyen.
Ben hazırlayayım isterseniz.
Ya sen şimdi elini korkak alıştırırsın falan. Ama istersen yardım edebilirsin.
Captain, senin neyin var?
Şu fotoğraf mevzuna takığım hala.
Didem'le olanlar mı?
Hmm. Ya belli ki o gün orada olan biri yaptı bunu. Da kim? Yok, inat ettim, bulacağım ben onu. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum işte. Yani bir haber müdürünü arayıp kaynaklarını bana sat demek de pek uygun gelmiyor bana.
<laughs> Dert ettiğin şeye bak ya.
Ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun?
Sizin fotoların basıldığı gazetenin genel yayın müdürünü canım. Kendisi eski flörtümün olur da.
Bravo bak Doruk haklıymış. Sen her derde devasın gerçekten.
Evet, öyle olduğum söylenir. Hola Şevki mi amor, ¿qué tal? Sí. İspanyolca konuşunca adam deliriyor, serseri. ¿Qué tal? Sí. Şevki dinle.
Evet. En iyi dost, paydost arkadaşlar. Bu gecelik benden bu kadar. Aksi takdirde yarına nur topu gibi gözaltı torbalarıyla uyanırım.
Ben de bir arkadaşların yanına uzayayım. Yani şu ısınan beyin devrelerimi soğutmam lazım.
Vallahi iyi iş çıkardınız. Ama bu daha ilk gece.
Sen ne yapacaksın abi? İstersen birlikte takılalım.
Ha yok ya, ben böyle gürültü kalabalığa giresim yok. Evde film izlerken sızmayı planlıyorum.
Bizim kız nerede? Giderken onu da bırakayım.
Sahi ya, Hayat nerede? Ya deminden beri gözükmüyor.
Dur ben bir bakayım.
Bana bak, sen de geceyi fazla uzatma. Yarın hepimize lazımsın.
Deme be. Ya bırak da şöyle kendimi iyice bir halt zannedeyim.
Hayatçığım. Şeri. Ay tatlım. Bayılmış resmen. Bizim kız senin kanepede uyuyakalmış şekerim.
Nasıl ya, uyandırsaydın?
Denedim ama başka bir boyuta geçmiş. Resmen off kız.
Hiç boşuna ellemeyin. Zaten babasının haberi de var. Ya bırakın uyusun.
Yani erkek arkadaşı bozulursa falan karışmam ama söyleyeyim yani.
Aa, kaldı mı senin gibi düşünceli adamlar? Ben nesliniz tükendi diye biliyordum.
Ya vallahi benim için fark etmez. Kız zor durumda kalmasın diye uğraşıyorum ben şu an.
Ya fena mı işte? Bize de mavra çıkar. Ya uyumasaymış. <laughs> Hadi kaçtık biz.
Yarın görüşürüz.
Yarın öğlen.
Yarın sabah.
Yani bakarız. Bu gece kaçta uyuyacağıma bağlı.
Adios mi amor.
Adios.
Zamanla aram pek iyi değildir. Kendimi şanslı sayarım yine de. Yalnız kalmakla ilgili bir sorunum yok. Ama yakınlarda olsun nefesi sevdiğim birinin. Zaman nefes almakla geçen günler değil. Birinin aklında olmakla ilgili biraz. Ve hayatın kum saatini sen değil, senin yakındaki tutar o kadar. Zamanında benimle kal, gitme bu gece, yanımda kal. Zamanında benimle kal, gitme bu gece, yanımda kal. Hayatla aram pek iyi değildir. Çok mutsuz saymam kendimi yine de. Göçüp gitmekle ilgili sorunum yok. Ama kalbinde olayım sevdiklerimin. Hayat nefes almakla geçen günler değil.
Sonumuzun farkında olmakla ilgili biraz. Ve hayatın kum saatini sen değil, biriktirdiğin anılar tutar o kadar. Zamanım dar, benimle kal, gitme bu gece, yanımda kal. Zamanım dar, benimle kal, gitme bu gece, yanımda kal.
İster misin?
Olur.
Çok sıcak.
Aynen.
Senin de mi uyku tutmadı?
Yerimi yadırgadım herhalde. Uyanınca da bir daha dalamadım.
Oluyor öyle, evet.
Yastık ve pike için teşekkür ederim. Uyurken üstümü örtmüşsünüz sanırım.
Ha yok yani teşekküre gerek yok. Ben misafirlerin konforunu düşünen bir ev sahibiyim. Hepsi bu. Ben bir daha şansımı deneyeceğim. İyi geceler.
İyi geceler.
Kötü bir aşçı olabilirim ama en azından kahvaltı hazırlayabiliyorum. Teşekküre gerek yok. Patronun konforunu düşünen bir çalışan.